Abdülkadir Selvi, Erdoğan'dan adrese teslim mesajlar. Gece İstanbul'da CNN Türk'te programdaydım. Hafta sonu yapılacak olan AK Parti Kongresi öncesinde havayı koklamak için Ankara'ya geldim. Meclisten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti grubundaki konuşmasını izledim. Hem de gözlemlerde bulundum. Cumhurbaşkanı Erdoğan, meclise gelince partililer uzun kuyruklar oluşturuyor. O nedenle grup toplantısının yapılacağı salona güçlükle ilerliyor. Kongre nedeniyle bu kez kalabalığın sayısı artmış, kuyruklar uzamıştı. Görevliler zaman zaman sizi şöyle alalım diye uyarıda bulunmak zorunda kaldılar. Erdoğan her zamanki gibi partililerle ilgilenerek, kimiyle fotoğraf çektirip, kimiyle ayaküstü birkaç kelime sohbet ederek ilerledi. Değişim sinyali. Madem AK Parti kongresinden başladık, oradan devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan güçlü bir değişim sinyali verdi. İlçe başkanlarının %65'inin, il başkanlarının %75'inin değiştiğini belirterek değişim trendinin parti yönetimi ve kabineyle devam edeceği sinyalini verdi. Temiz siyaset. AK Parti 14 Ağustos 2001 tarihinde kuruldu. 24 yıldır kongreler yapılıyor. AK Parti'nin bir kongresinde şaibe iddiası ortaya atıldı mı? CHP kurultayındaki şaibe iddialarına bakınca AK Parti'nin temiz siyasetin altını çizme gereğini duydum. Bunda tabii ki en büyük pay AK Parti'nin lideri olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait. Özgür Özel'e özel ilgi. Cumhurbaşkanı Erdoğan şaibeli kurultay üzerinden CHP'yi hedef aldı ama Özgür Özel'e ayrı bir parantez açtı. Özgür Özel genel başkan seçilince Erdoğan normalleşme adı altında yüksek bir kredi açmıştı. Özgür Özel'le görüştü. 18 yıl aradan sonra CHP Genel Merkezi'ni ziyaret etti. 28 Şubat paşaları konusunda Özgür Özel'in elini güçlendirdi. Ancak ne zaman ki Özgür Özel Bahçeli'ye suç ortağını bize doğru itmesin diye çıkış yaptı, o zaman ipler koptu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, partinin yetkili kurullarında Özgür Özel için çürük tahtaya basılmaz demişti. Yeni genel başkanla birlikte değişime dair umutlarsa yerini kısa sürede hayal kırıklığına bıraktı. CHP'de gelenin gideni aratma geleneği Sayın Özel'de de bozulmadı deme gereğini duydu. Şiir düellosu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hitabeti çok güçlü. Meydanları coşturuyor. Ecevit şiir yazardı. Erdoğan ise şiir okumayı çok seviyor. Ayrıca başarılı da. İmam Hatip'teyken şiir okuma yarışmasında birinci olduğunu, ödülünü de Necip Fazıl Kısakürek'in elinden aldığını anlatırken hala heyecanlanıyor. Özgür Özel şiir okuma ustası olan Erdoğan'ı yanlış yerden vurmaya çalıştı. Ama komik duruma düştü. Erdoğan kaçırır mı? Özgür Özel'in Ziya Gökalp'e ait Askere Selam şiirini okurken yaşadığı acemilikleri ekrana getirdi. Şiiri katletti dedi. Salondan kahkahalar yükseldi. Şaibeli kurultay. CHP'nin şaibeli kurultayı da Erdoğan'ın gündemindeydi. Temennimiz ortaya dökülen bu pisliklerin ana muhalefette bir arınmaya ve temizlenmeye vesile olmasıdır. Para kulelerinin temsil ettiği mülevves anlayışın önce ana muhalefetten sonra da siyaset kurumundan sökülüp atılması gerekiyor dedi. Dikkat edin, bu işler hep Ekrem İmamoğlu'nun etrafında dönüyor. Nerede şaibe varsa orada İmamoğlu var. Gayya kuyusu. Erdoğan eskisi ve yenisiyle CHP Genel Başkanlarının içinde debelendikleri Gayya kuyusunu da bize çekmelerine müsaade etmeyeceğiz. Onlara önerimiz şudur. Kapanmamış bir hesapları varsa buna bize alet etmesinler. Konu yargıya da intikal ettiğine göre gitsinler kozlarını mahkemede paylaşsınlar deyip o faslı kapattı. TÜSİAD'a yaylım ateşi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sıra TÜSİAD konusuna gelince açtı ağzını yumdu gözünü. Zaten TÜSİAD'da geçmişten gelen bir hesaplaşmaları var. Bu kez ne söylemek gerekiyorsa söyledi. Erdoğan konuşurken milletvekillerini izledim. TÜSİAD'a karşı bilenmişlerdi. Erdoğan'ı sık sık ayağa kalkarak alkışladılar. Erdoğan bu kez ey TÜSİAD demedi ama fena halde yüklendi. TÜSİAD'ın haddi ziyadesiyle aşan ve buram buram provokasyon kokan açıklamalarına geçmeden önce şu gerçeğin altını çizmek istiyorum. Demokrasilerde hiç kimse layüsel değildir. Hiç kimse eleştiriden azade değildir. Tutarlı, yapıcı, iyi niyetli olması halinde biz de eleştirilere kulağımızı hiçbir zaman tıkamadık ve tıkamayız dedi. TÜSİAD'a dur dedik. Erdoğan, TÜSİAD'a karşı verdiği mücadelenin temeline indi. 2002 öncesinde TÜSİAD zihniyetinin neye tekabül ettiğini hepimiz çok iyi hatırlıyoruz. Bakınız bunlar eski Türkiye'de sadece paraya hükmetmiyorlardı. Aynı zamanda siyaseti de istedikleri gibi dizayn ediyorlardı. Çıkarlarına göre karar organlarını kontrol ediyor ve yönlendiriyorlardı. Gazete manşetleri vasıtasıyla iktidarlara ayar veriyorlardı. Biz işte buna dur dedik diye konuştu. TÜSİAD şimdi niye konuştu? Yıllardır susan TÜSİAD niye şimdi konuştu sorusu herkesin zihninde. Cumhurbaşkanı Erdoğan buna cevap verdi. Bölgemiz yeniden şekillendirilirken, Türkiye bu sürecin önemli aktörlerinden biri olurken, yıllardır susan TÜSİAD ağababalarının talimatı üzerine konuştu. Önce TÜSİAD konuştu, sonra İngiliz The Economist harekete geçti. Erdoğan'ın sözlerini kısaltarak aktaracağım. Türkiye'nin bölgesinde siyasi, askeri ve sosyal gücünü genişletip tahkim ettiği, dünyada küresel sistemin yeniden inşası çağrılarına öncülük ettiği, terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda her türlü riski alarak önemli adımlar attı. Velhasıl Türkiye yüzyılı için gece gündüz çalıştığı bir dönemde TÜSİAD'ın eski zihniyetinden yeniden tedavüle sokulmaya çalıştığının farkındayız dedi. TÜSİAD İlk Başkanı Ömer Aras sistemin çöktüğünü savunmuştu. Çöken onların kurduğu düzendi. Erdoğan ona değindi. Çöktü diyerek feveran ettikleri, yıllardır tıkır tıkır işleyen rant düzenleridir. İmtiyazlar üzerine bina ettikleri ayrıcalıklı sistem çökmüştür. Siyasetçilere had bildirdikleri kibirli sistem çökmüştür. İstikrarsızlık üzerinden paralarına para kattıkları sistem çökmüştür diye konuştu. TÜSİAD'a hodri meydan. Birilerinin çıkıp TÜSİAD'a siyasete dizayn etmeye çok meraklıysan o zaman kur partinin çık meydana demesini bekliyordum. Onu Erdoğan yaptı. Eski Türkiye'nin karanlık ve kaotik ikliminde senelerce burnunuzu öttürmüş olabilirsiniz. Ama yeni Türkiye'de haddinizi bileceksiniz. İş adamı derneğiyseniz, iş adamı derneği gibi davranmayı öğreneceksiniz. Siyaset yapmaya çok hevesliyseniz ya parti kurarsınız ya da ağzınızdan çıkacak iki çift söze bakan muhalefet partilerinden birini seçersiniz. Bu kadar basit. Eyvallah etmez. Ey TÜSİAD, ya partini kur ya da siyasete ayar verme hastalığından vazgeç. Erdoğan senin bildiğin liderlerden değil. Askeri vesayete, darbelere, muhtıralara boyun eğmemiş olan Erdoğan sana mı eyvallah edecek?